Herkese merhaba. Göztepe maç sonuyla karşınızdayım. En son söyle, ilk sö en son söyleyeceğim başta söyleyeyim. Bu maçın kaybının yapılmayan transferlerle alakası yok. Eksik kadroyla alakası yok. Ben hep söylüyorum. Ben bir tarihle ilgilenen biri olarak kaliteli ordulardan çok iyi bir kumanda, kumandana inanırım. Fenerbahçe'nin kumandanı bir maç iyi, bir maç kötü kumandanlık çıkartamaz. İkinci Feyenoord maçında nasıl övdüysem hele Göztepe maçının o an atıldıktan sonraki Oosterwolde atılana kadar olan sekansını berbat yönettiği için Fenerbahçe bugün maçı kaybetti. Berbat yönetti abicim. Zaten eksik olan yerleri ben sık sık söylüyorum. Millet o eksik bu eksik diyor ama Fenerbahçe'nin temel eksiği Tadic'in kalçasıymış. Asensio'nun kilit açısı, kilit açıcısıymış. A, kilit açan paslarıymış. Biz Tadic'le de üçlü oynadık. Farkında mısın? Tadic'le de üçlü oynadık. Fakat Tadic kalçasıyla hem hücum oyuncularının saha içine yerleşmesini sağlıyordu. Hem de en doğru boş alana pası atarak hem Göztepe'si hem rakiplerinin rakip savunmanın dengesini bozuyormuş hem de kaliteli yerlere pas çıkardığı için atağa çıkışlarımız sağlıklı oluyormuş. Bilhassa özellikle ilk yarıda veya altmış ikinci dakikadaki sekanstan sonra Tadic'in yokluğunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. Bana göre bu saatten sonra Fenerbahçe'nin ilk uçakla Asensio'yu indirmesi lazım. Sadece o kadar bak. Diğer şeyleri kadro, kadro içinden çözersin. Sonuçta Süper Lig'in oyun tarzı, oyuncu tarzı belli. Fenerbahçe'nin elinde olmayan tek profil var, Tadic profili. Onun dışında her türlü manevrayı yapabilecek kadro genişliğine sahip. Yok hoca transferler yapılmadı. Bilmem ne. Geçin bu işleri. Fenerbahçe'nin nacizane tek eksiği Tadic profili. Buradan Galatasaraylı arkadaşlara da selam olsun. Onlar şu anda Torreira'yı, Osimhen'i, Icardi'yi, el bebek, gül bebek el üstünde tutuyorlar ama yatsınlar kalksınlar. Oyun içi etkinliği pek olmasa da Gabriel Sara kardeşimizin kıymetini bilsinler.
Duran top, duran top kesmenin ne kadar kırı, kritik, kıymetli bir şey olduğunu, Sara kardeşimizin etkili kullandığında ne kadar zorlayıcı kestiğinde kaç tane gol buldurduğunun kıymetini dünden sonra ben bir kez daha anladım. Ben çokça söylüyordum. Fenerbahçe'nin etkili duran top kesen adamı yok Mert Hakan dışında. O da şu anda hasta olduğu için oynayamıyor. Fakat dün Mert Hakan sahada olsaymış eminim duran toplardan bir tanesi zorlayıcı kesileceği için gol bul gol bulmamız işten bile değilmiş. Fakat gelelim zurnanın zırt dediği yere. Bu tabirim için bağışlayın. altmış ikinci dakikada Wuhan atıldı değil mi? Bence doğru kart. Tartışmasız. Jadon'ınki de doğru kart. O, o vakitten sonra Fenerbahçe'nin yapacağı, teknik heyetinin yapacağı birkaç değişiklik vardı. Üç stoperden birini çıkarıp Oğuz'u kanada atmak gibi sarısı olduğu için Jayden Oosterwolde olabilirdik ya, kaldı ki ilk sert hareketinde bence haklı olarak attı. Onu da onu da atacağını düşünerek bence Oosterwolde'yi çıkarıp Oğuz'u ön tarafa atmamız gerekirdi. Fakat hoca sağ kanat bek, sağ bek çıkarıp sağ beke adam aldığı için yaptığı değişikliğin hiçbir manası kalmadı. Değişiklik birbirini götürdü. Sonra bir hata daha yaptı. Göztepe'nin ekmeğine yağ sürdü. Fred'i çıkararak Talisca'yı aldı. Talisca'yı alabilirsin ama böyle değil. Orta sahada düşecekken rakip, sen orta sahadan dinamik bir adamını eksiltip fiziksel kapasitesi zaten tartışılan bir adam olarak rakibin orta sahada düşmesine mani oldun. Halbuki dediğim gibi çok şey değil bak. Semedo'yu tutup Skriniar, Jayden, Yusuf üçlüsünden birini çıkarıp sağa Oğuz'u atacaktın. En-Nesyri'yi çıkarıp ortaya İsmail'i veya pas düze diagonal pas isabetiyle uzun metrajlı isabetleri, isabetli paslarıyla savunmanın dengesini bozabilecek paslar atmasıyla Mengel Bartu'yu koyacaktım bence. Bartu, Bartu, Fred, e, Amrabat, Szymański, Duran tarzı. Ortada da kalabalık olacaktın. İsmail'in Topu kazanma, reaksiyon hızını kullanarak topu kazanma süresini arttıracaktın. İleride de Oğuz, İrfan gibi daha kreatif adamlara sahip olacağın için Göztepe baskına dayanamayacaktı. Fakat elinde bulunan bu seçenekleri kullanmak bir yana dursun, on kişi kaldığımız sekansta Göztepe'nin işine gelecek hamleler yaptı, yaptı maalesef hoca. Açık söyleyeyim. Açık söyleyeyim, açık söyleyeyim. Yapacağı iki değişiklikle maçı alabilirdi. Öyle yok transferler eksik. Yok kanat oyuncusu gelmedi. Yok o gelmedi, bu gelmedi. Bunlar Göztepe maçının senaryosu için fasafiso. Benden duymadığınız kelimeleri duyuyorsunuz ama maalesef durum böyle. Hoca maçı alabilecek elindeki hamleleri doğru yapacak önce, sonra yapılmayan transferlerden hep birlikte şikayet edelim. Sen hala rakip on kişiyken üç stoperle devam edebiliyorsan, hele hakem seni de on kişi bırakmak için fırsat kollarken hala üç stoperle devam edip farklı değişikliğe gitmiyorsan maalesef bu puan kaybını maalesef hak ettik. Penaltı konusuna geleyim. Talisca'ya çok yüklenildi burada. Adam her penaltısını attı. Cenk'e attırsaydı diyorlar, diyorlardı ama Cenk de kaçırabilirdi. Penaltı abi bu. Kaçırılabilir. Ama senin oyunun gidişatını o penaltıya kadar endeksleyememen lazımdı. Penaltı gol olsaydı ben yayını nasıl, nasıl açacaktım biliyor musunuz? Evet diyecektim ki eski takip eden takipçilerim bile bir, bileceklerdir bu açılışımı. Kazandık. Ben en sevdiğim yayın açılışları diyecektim. Kazandığım maçta, kazandığımız maçtan sonra yapacağım yayınlardır diyecektim ama maalesef bunu da yapamadık. Bu maçın kaybı açıkçası hocaya yazar. Önce elindeki kadroyu verimli kullanacaksın. Kusura bakmasınlar. Hiç kusura bakmasınlar. Sen hala on kişi, rakip bir kişi eksikken üç stoperle devam edi- ediyorsan, orta saha dinamize, orta saha çıkartıp forvet alıyorsan, orta sahadaki dinamizmden Dinamizmden feragat edip ön hatta adam alıyorsan yanlış yapıyorsun. Zaten Göztepe'de Deniz gibi bir ay, Anthony Deniz gibi bir aygır var. Zaten orta sahalar atletik. Atletizm üzerine takım kurmuşlar. Sen Talisca hamlesini yapacaksan Skriniar'ı, Skriniar, Yusuf, Oosterwolde'den birini çıkarıp yapacaksın. Orta sahadan eksilerek yapmayacaksın. Orta sahada hakimiyeti veriyorsun bununla. Hakimiyeti veriyorsun bu, bunu yaparak. Biraz karışık anlattım, özür dilerim. Ha, gelelim Emre Mor olayına. Kimse değinmiyor bak bunu. Evet, Emre Mor'u gözden çıkarmış olabilirsin. Gö- gönderecek de olabilirsin. Bu, bu doğal hak, bu doğal hakkındır. Ama ama rakip rakip on kişi kaldıktan sonra blok halinde karşılarken senin Türkiye Ligi standartlarında Emre Mor gibi adam geçme meziyetleriyle, yetenek skalasının yüksekliği, yüksekliğiyle meyyal bir adamı efendim teknik heyet kararıyla kadroya alma, almadım deme lüksün yok. Kusura bakmasınlar. Oğuz'u önde kullanmıyorsan, ki kullanmadık, Emre Mor altmış ikinci dakikadan sonraki sekans için ekmek su gibi lazımdı. Velhasılı kelam, Fenerbahçe'nin bence Türkiye Süper Ligi standartlarında ihtiyacı olan tek profil transfer var. Tadiç vari transfer. Onun dışında eldekilerle bile iyi sonuçlar alabilecek kadrosu var. Şununla kapatayım. Eleştirilere saygım var ama ben özel hayatımda savaş tarihini, Osmanlı tarihini bilhassa çok okuduğum için ben abi iyi ordulardan çok iyi kumandanlara inanırım. Mourinho nasıl Feyenoord'daki ikinci maçında iyi bir kumandanlık yapmışsa Göztepe maçında da altmış iki dakika, altmış ikinci dakikadan sonra berbat bir kumandanlık yapmıştır. altmış ikinci dakikadan sonra üç stoperle oyuna devam etmenin mantığı yoktur.
Ali Koç konusuna da geleyim. Soracaksınız. Ben insanları tanıyorum çünkü. Onunla ilgili de görüşümü söyleyeyim. Ali Bey zaten en büyük hatasını Ali Bey açısından bakarak söylüyorum. Kendi görüşüm değil. Ben Ali Bey olsam seçilsem bile en, en fazla bir yılım olduğunu bileceğim için kendimi istifa dedirtmeyen sezonu yaşatan hocayı tutardım. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi dört kongresi Fenerbahçe'nin oyun istikrarına mal olmuştur. İki başkan da bir başkan adayı mevcut başkan da Fenerbahçe'nin oyun istikrarına mal olmuşlardır. Ama şu an karar verici noktada Ali Bey olduğu için kendisi açısından büyük bir hata yapmıştır. Gerekirse seçimi kaybetmeyi göze alıp İsmail Kartal'la devam edeceğim diyecekti. Kaldı ki Aziz Yıldırım'ın da elinde sihirli değneği yok. Aziz Yıldırım'la da muhtemelen Ali Bey'e karşı seçimi kazansaydı Mourinho'yla oyun sarsılması yaşayacağı için Ali Bey'in geçirdiği süreçleri o geçirecekti. Bir sonraki senedeki kongrede hem Aziz Bey'den kurtulmuş olmanın verdiği rahatlıkla tekrar başkanlığa güçlü bir şekilde dönebilirdi. Ama dediğim gibi Ali Bey'in en temel hatası kendisine istifa dedirtmeyen tek sezonu yaşatan adamı korumamış olması. Dediğim gibi baştaki cümlemle bitireyim. Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin Göztepe maç kaybı yapılmayan transferlerle alakalı kayıp değildir. Kadronun verimli kullanılmamak, kullanılamamasıyla alakalı bir kayıptır. Direkt hocaya yazar. Dediğim gibi ben iyi ordulara inanmam, kaliteli kumandanlara inanırım. Her savaşı iyi ordular kazansaydı tarih dediğimiz olay tek düze olurdu. Sevgiler, saygılar. Kadroyu, kadroyu iyi kadroyu iyi olmadığı olarak düşünüyorsunuz ya, o bakımdan örnek verdim. Sevgiler, saygılar. Biraz karışık oldu, kusura bakmayacaksınız artık.